Atam, biz yoktuk sen devrimlerinle bu ulusu aydınlığa kavuştururken. Çakmak çakmak yanan gözlerini görmedik. Seninle aynı cephede savaşmadık belki ya da ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri dediğinde o ileri atılanlar değildik.
Belki birlikte binmedik Bandırma vapuruna. Belki Samsun'dan Havza'ya giderken dağ başını duman almış diye mırıldanmadık birlikte. Ama damarlarımızda akan asil kandan aldık ilhamımızı. Devrimlerin, ilkelerin hep rehberimiz oldu.
Bize yol açan aydınlık gözlerin hep üzerimizdeydi. Yolumuzu hiç kaybetmedik, yolundan hiç ayrılmadık. Seni bildik, seninle bildik bu yurdu omuzlarımızda yüceltmeyi. Öğrettiğin ve öğütlediğin gibi genç fikirli, doğruyu gören olmak için çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz.
Sen varsın bugünlerimizde ve olacaksın yarınlarımızda. Biz gençlerin karanlığı delen ışığının kaynağı senin devrimlerindir. Bir nesil nefes alacak, sen gençlikte yaşayacaksın. Çünkü sen bir beden değil, düşüncesin. Sen geçmiş değilsin. Geleceğimizi var eden fikrin kıvılcımısın.
Sen bize vazgeçmemeyi, azmi, kararlılığı öğretensin. Sen bir vatansın, bağımsızlığa aşık. Biz emanetinin yılmaz bekçileri gençler, aklın, bilimin ışığında durmadan ileri bakacağız. Senin emanetin olan bu vatanı, bu bayrağı, bu cumhuriyeti ilelebet yaşatacağız. Yolumuza çıkan engellere karşı duracağız.
Bir asır önce attığın o adım şimdi daha sağlam, daha kararlı, daha güçlü. Biz senden aldığımız meşaleyle bu ülkenin aydınlık yüzleri olacağız. Gür bir sesle söylüyoruz her gün, bıkmadan, usanmadan.
Birinci vazifemiz Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.